Evet, hayırlı sabahlar, hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Size yine şöyle Amazon'dan gelen e, şişelerimle açılış yapayım. E, aranızda biliyorum belki kesin e, biliyorsunuzdur şu Weck şişeleri var ya kızlar. Bunlar aslında diğer öbür şişelerden çok çok daha iyiler ve kaliteliler. Yani ömürlük şişeler diyebilirim. E, çünkü şöyle kapaklar da camlı bunların. Ve bunların içerisinde biliyorsunuz ben bir çanak yemeği de yapmıştım fırında. E, fırında da kullanabilirsiniz. Ama tabii ki alırken e, dikkat edin, sadece desert için olanlar var. Ve böyle Einkoch hani e, kaynatma şişeleri fırında da kullanılabilecek şişelerde farklı. Bunların linklerini zaten e, şeylerini Amazon sayfama ekliyorum. Böyle yukarıya giderseniz o hani basıyorsunuz ya benim hakkımda bilgiler falan yazıyor. Ee, orada ekliyorum, Amazon sayfası var ve burada kullandığım ürünleri ya da aldığım, sevdiğim, beğendiğim ürünleri oraya ekliyorum. Sizler de oradan bakıp alabilirsiniz. Çünkü bunların büyük boylarını da e, alacağım. Bende bunların iki üç boyu var ama e, şu üç yüz yetmiş milimlik kızlar. Mesela e, bu tam fırın yemeklerine de çok güzel, tam porsiyonluk. Yarım litrelik olanlar da var, bir litre olanlar da var. Şöyle iki paket daha e, birer litre alacağım. Onlara yeşil fasulye falan konserve için. Ama melemen için e, bence şu üç yüz yetmiş milimlikler çok çok iyi. Hani bazen de yalnızsınız ya da iki kişisiniz. Bu yeterince bence yetiyor melemene. Çünkü üzerine bir iki de yumurta kırıyorsunuz, tam oluyor. Ee, biraz bun boydan yapacağım yani melemen falan yaparsam ya da domates sos gibi bir şeyler. Bir birer bir tabi birazını da e, yarım litrelik olanlardan yapacağım. Yani yarım milimlik. E, onlar da güzel olur. Bazen kalabalık olunca da onları kullanırsınız. Hani telef olmuyor o zaman. Mesela büyük e, şişeleri yapıyorsunuz ya, konserveleri işte sosları falan. E, onları mesela açıyorsun, şişenin yarısını kullan. Yani belki öbür yarısını da hemen kullanmayacaksın. E, ne yaparsan yap, istersen dolapta hani küfleniyor, bir şeyler oluyor. E, öyle sevmiyorum kalmasını. Hani birden e, şişeyi açıp hoppa da yemeğinize dökün bitsin. O yüzden daha çok küçüklerini de tercih ediyorum. Yani şu yarım litreye yakın olanları ya da yarım litrelik. Dediğim gibi büyüklerini hani konserve için falan. Öyle. E, ben de şimdi buraları biraz toparlayayım. Dur size biraz da dışarıyı göstereyim. Şöyle dışarıya bakalım. Dışarı daha güzel ve iştah açıcı duruyor. Bugün hava çok güzel. Şöyle. Ee, eşim gelsin işten, dedi ki biraz bahçeye gideriz. Biraz o çöp möpleri atabilirsek atarız ya da ha yo çöpü atamayız. Bugün perşembe, çöp kapalı. Ama şey yapabiliriz. Ee, o yarım kalan şey vardı.
Siz söyleyin kız, bahçenin etrafında yaptıydım ya bambus. Aha motor gidiyor. Motor, halo. Dur size motor göstereyim. İşte o bambusu falan yaparız. Biraz daha içerileri toparlarız. E, o, o şeyleri hallederiz bugün de. Değil mi? Öyle yaparız, hep beraber gideriz. Yine bir hava alır geliriz. Vallahi hiçbir şey yapmasak da öyle biraz <laughs> oturur geliriz. Yani hava güzel, değerlendirelim. Çünkü bir baktın ansızın yağmur falan yağar kız. Anam ben ne yapayım öyle işte burada. Ha nene, onun çiçekleri nasıl güzel. Bu nene var ya yaşlı ebemiz. Bak nasıl güzel çiçekler çıkmış. Ha, inşallah benim bahçemde bir an önce faaliyete geçer de ben de güzel güzel ekerim her şeyi. Hadi bakalım, sonra yine görüşürüz. Kızlar e, bu yıkadıydım yüzünü. Katladım. Çünkü bizim aldığımız o koltuk var. Bir tane bahçe için aldıydım. O sünger kesin yumuşacıktı. Bunun üstüne sereriz. Uyumak istediğimizde yatarız üstüne de. Bizim ev şu an geri çılgınlar kampına dönüşmüş. Halaylar malaylar yine müzikler full tempo.
Anne, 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 anne.
Değil mi? Hadi bir şunları halledin de can gelene kadar. Tamirci e, yine valizini almış. Parka gidiyormuş. Nereye gidiyorsun tamirci?
Ay, yerimi ben dinleyeyim.
Nerede valizin parkçı tamirci?
Yerimi ben dinleyeyim.
Vallahi hiç bilmiyorum şimdi.
Uçak dedim, uçak.
Ha uçağa gidiyorsun.
Uçak.
Ha.
Uçak dedim, kapıyı aç.
Kapıyı açmayalım Azat, biraz duralım, sonra babiş gelirse kapıyı açıyoruz gidiyoruz.
Baka.
He parka gidiyoruz.
Yapmıyoruz da yaka.
He ama senin uykun geldi Azat.
Kı.
Sen biraz uyuman lazım babiş gelene kadar.
Hı.
Biraz uyuyalım mı Azat? İkimiz anne de yatsın. Ama sen...
Yapım.
Ama Azat benim de uykum geldi.
Yapım.
Azıcık yatakta uzanalım mı Azat?
Yapım.
Anne sana çok güzel Mimi'nin hikayesini anlatacağım.
Hı?
Kızlar bizim masalımız Mimi. Allah'tan ki Mimi var Azat.
Hı?
Değil mi? Zeyt Mirza'm var.
Yeni masa.
Zeyt Mirza'nın hikayesini anlatıyoruz. Her gün Zeyt Mirza ne yapmış?
Anne, anne yeni masa.
Nerede Zeyt Mirza?
Yeni, yeni masa.
Bilmiyorum ki Azat, ben hiç bilmiyorum Zeyt Mirza nerede.
Ben bir de işte.
İşte Zeyt Mirza da işe gitmiş ya. O fıs fıs nasıl işe gidiyor ben de bilmiyorum.
Dıp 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 dıp.
Hadi gidelim, hadi gidelim. Ben bunu götüreyim yatırayım.
Yapım.
Eşim <laughs> gelmeden biraz uyuyak.
Anne, anne yapım.
Tamam yatmıyoruz. Sadece uzanıyoruz yatakta. Nasıl fena bu var ya, bunu kandırabilir misiniz?
Yapım. Yapım.
Asla. Evet kızlar, eşim geldi işten. Azat da uyudu uyanmadı ya, belki Simiş sonra getir. Aa, onun beşiğini açacaktım Simiş'e. Dedi uyanırsa dışarı götürürüm diye de. Neyse düğme var orada, kendi açar ezar. Ee, biz de bahçeye gidiyoruz, yani Beyaz Saray'a gidiyoruz. Hava da çok güzel. Akşama kadar orada dururuz herhalde. Can dedi ki boya yapar biraz. Ee, ben de biraz orada oyalanırım işte, bakarım. Belki çöp möpleri bağaca atarız. Yarın götürür atarız. Şey, yarın kaçtı.
Beyaz Saray'a geldik. Eşim boya yapacaktı aslında. Aman dedim boya yapma bugün, hiç de bulaştırma. Ee, şey yap. Ee, şu bambusu çaksın da buraya. En azından burada kapansın. Hafta sonuna da yarın ya da öbür gün boya da o zaman da yaparsın. Biraz da çöpleri falan. Aha şunlar çöp işte. Oradakiler falan. Biraz şu tarafta da var. Onları bir ayarlarız. Şunu sökelim. Buna küçük, daha küçük bir şey sipariş ettim. Ee, şu geri dönüm, dönüşü mü ne bu çöpün adı? Biyotonne için işte. Ee, onu da şuraya indiririz dedim. Tam köşeye yapalım ki şu tarafa çok sinek falan geliyor. Öyle yani. Değil mi? Ben de hortuma su doldurayım bizim bir şeye, varilimize. Ellerimizi falan yıkarız. Bir de bir deneyim hani hortum çalışıyor mu? Kızlar şöyle bir hortum aldım. Onu da Amazon'dan sipariş ettim. Geç böyle al diye Lidl'e falan da geliyor. Bunlar böyle lastikli hortum bakın. Şöyle sününce uzuyor. on beş metreden kırk beş metreye kadar uzuyor. Ve hiç yer kaplamıyor. Bir de hafif de hani öbürü çok kaba, e, ne bileyim taşıması etmesi.
Şey, abi,
Şu daha pratik. Aynı yılan gibi kız.
abi bana şeyin görünmüyor, gel, gelmedi gene nakipte.
<laughs> Hey. Mesaj mı?
Video paylaşıyorsun ama gelmiyor şey.
Can o bazen gitmiyor.
YouTube'a girince görünüyor. Ben kaç gündür olmuyor öyle.
Ya senin YouTube'un kafayı yemiş olabilir, bilmiyorum artık. Hadi bakalım. Ee, şimdi hortumu deniyoruz. Ama bakın bir ne kadar ilginç. Vallahi aynı yılan gibi korktum. Bak bak. İlk başta var ya acayip boştu. Ve aşırı derecede böyle yılan gibi kendini açıldı hortum. Ama dur bir su var şu an içinde. Bakın görüyorsunuz değil mi? Birden şişti. O anı görmenizi çok isterdim ama şu an su var içinde, doldu ya. Neyse bir su boşalsın size göstereceğim. Vallahi çok tırstım. Birden çayırın üstünde şunlar şöyle şişip kabardı. Kıvırdandı. Tırstım yani, aynı yılan şeklinde bak hele bir. Ana ben hiç böyle hortum görmedim. Böyle nasıl değişik şeyler yapıyorlarmış. Bakalım bir su geldi mi? Ya Musti hortum çok korkunçtu. Can. Ay, aha açıldı. Aa. Bir de bir sürü ayarları var şurada kızlar. Ee, şey bir sürü ayarlar var. Dur bir bakalım bir. Bir, bir dakika ayarı ne? Mist yazıyor. Bakalım mist ne yapıyor? Heh, şuna şimdi şuna getirdim. Ha şeyle. Böyle var. Bir. Shower var. Shower ne yapıyor? Bakalım shower. Ha, shower da böyle. Ha.
Can Can bu hortum nasıl güzelmiş. Heh. Hepsini göstereceğim vallahi şimdi. Şimdi burada ne yazıyor? Angle. Angle'de ne? Ay. Angle. Kız angle. Ha bu da sert. Tamam. Angle'yi de anladık. Full ne? Ha full böyle doldurmak için. Normal çeşme gibi. Ee, şu ne acaba? Sovaker. Ha, sovaker de gıcık. Yok bunu yapmayın ya. Bu gıcık. Valla sırtımız başımız ıslanır. Şimdi bu ne? Dur. Şu da e, gone. Ha şu gone iyi çiçekler için Can. Bak bak nasıl güzel. Ana şu gone sulama demek için. Anladım. Gone'yi sevdim. Şu da flattı. Flat da böyle. Bu da sulamak için iyidir. Bakın ne kadar e, sert basarsanız o kadar çok geliyor. Böyle hafif basarsanız hafif geliyor. Heh. Kız tavuklar tavuklar bakın bir ne aldım ne aldım. Ha şu da center. Center'da <laughs> korktular. Ne işiniz var sizin suyun orada? Şu neydi? Mis. Tamam vallahi hepsini test ettik. Can acayip sevdim ben bu hortumu. Vallahi çok güzel. Ben bir hemen e, şunu doldurayım kızlar suyumu. Vallahi durun şurayı toplayayım da su doldurayım. Vallahi hortum çok göstereyim şuradan da.
Lambası göster.
Bakın nasıl güzel oldu değil mi? Şimdi bahçe tamamlandı. Burayınkini de yaptı. Şöylece göstereyim. Heh. Vallahi çok iyi oldu. Şimdi ne yapıyor eşim? O şeyleri çıkartıyor. Onlar hep çöpe gidecek zaten. Onu hiç açma öyle.
Yer kaplıyor, ne gereği var?
Ha, parçalayak mı? Belki şu taht ama tahtalar da baya hep eskimiş. Başka bir şeylere kullanırdık ama baya yıpranmışlar. İçindeki alttan toprağını boşaltacağız. E, şu köşeye kuracağım kızlar. Hem e, buradan biraz uzak olur. Sinekler de çok geliyor buna. Hem bu da baya büyük. Önce amcanın bahçesi büyük olduğu için kocaman yapmış. E, o yüzden bize o kadar büyük lazım değil. İşte çürümüş bayağı. Şuraya at şeyin üzerine, oradan e, hepsini toplar bir kenara alırız. Sabah da gelir atarız bunları. Baya yer kaplıyor yine. Şu kartonları neyim toplarım ben de. Ha, hadi bakalım. He, tanıyorlar Azad'ı. Bu senin tırını yiyeyim ben senin tırını. Sen nasıl anneyi buldun buraya geldin sen. Anneciğim bırakma annesine gel şimdi. Tavuk geliyor sarı simiş simiş. Simiş tavuklar. Bir şey olmaz, onlar hepsi Azad'ın arkadaşları. Bak bak ekmek getir buradan azıcık da verek tavuğa.
Babi. Babi.
<laughs> Almani.
Geliyorlar.
He sen çıkıp.
Ondan ona Ne?
Elle oy ne?
Tabii aferin.
Oo, aferin elleme elleme.
Benim çocuğum her şeyi biliyor.
Onu yine.
Aynen orada iğneler var.
Aferin elleme elleme elleme.
Ellemiyor. Babiş söylüyor sana orada iğne var diye.
Sana burada.
Ya o Azat maşallah bütün tehlikeleri biliyor kızlar.
Abi.
Annesi ona her gün öğretiyor. Hemen suya, hemen suya.
Kolunu ıslatacak, kolunu ıslattı.
Kolunu kaldır, kol. Kolunu yukarı kaldır. Tut bir babiş tut.
Azad'ın botlarını giydirmeyi unuttum.
Çizmelerini.
Treni diyorum ki Azad unuttu.
Hadi tavuklara yemek ver.
Böcek var böcek.
O böcek değil, o yaprak.
Azad al ekmek yedir.
Hadi bir şey ekmek ver.
Ay böcek.
Sonra sonra gel abla tulumunu giydirsin, sırtın ıslanmasın.
Anne böcek.
O böcek değil, o yaprak. Yaprak. Fındık yaprağı. Bak bunlar yaprak. Yaprak.
Anne bunu yaptık.
He.
Bunu yaptık.
Hadi gel bir tavuklara ekmek ver. Bak simiş veriyor.
Bunu yaptık.
He, o da yap bak.
Bunu yaptık.
Anne bir hemen şeyini yazlık çizmelerini niye giydirmedin ablası? Bir de markalı sporunu giydirmiş bahçeye. Similik similik.
Sara giydirdi.
Hadi çiçek.
Bak onu bak dedi.
Simiş bak be Azad'ınki simiş.
Wow.
Sulu. Hadi çiçeklerimizi sula.
Nasıl küçük.
Simiş de bahçeye gelmiş, krem giyinmiş. Yavrum siz düğüne mi geldiniz? Sara gibi. <laughs> Simiş hemen pozesini giydirek bir dur.
Ne?
Tavuğa verin, o da susamış yazık. Azat çabuk yıka suyumuzu kapat, günah.
Bak böyle. Gördün mü?
He. Kızlar Can bana nasıl bellenir gösteriyor. Çünkü ben bilmem. Ben merak ettim dedim. Acaba şu otları önceden mi ön, önün üstünden sökeceğim, belleyeceğim mi?
Yok ya ne alakası? Ot işte.
Can da diyor ki yok diyor, beraber belleyeceksin.
Şey değil ya sen buraya.
Ee, sonra da diyor otları alırsın. Acaba içinde kalsa ne olur? Bir şey oluyor mu Can?
Çekil be. Ot niye olsun ki? Ot topraktan çıkmıyor mu zaten?
He, bilmiyorum işte, sonra onları alacakmışız. Gerçi belleme zamanı zaten Berfe ile Şahiste'yi çağırırım Can.
Ya sen.
Onlar gelir.
Bir şey olmaz ki.
He ana. Çok derinden mi belleyeceğiz Can?
Yok böyle iş yetiyor.
Hmm.
Kürek kadar işte. Kürekten fazla sokamazsın ki.
Yani nasıl zekisin vallah. Ver bir ben deneyim ya, sen de beni çek.
Böyle toprağı havalandıracaksın işte. O zaman daha iyi oluyor.
Beni çek beni. Hani beni <laughs> biliyor. Eşofım eşofım darmadağındır da.
Seni göstermiyorum ki.
Ee, ha gösterebilirsin şöyle mi? Oo Can baksana. Yani ben de hiç yapmamışım, görmemişim böyle şeyler ama böyle yapıyorum Can, değil mi? Ha çözdüm. Direktmen otu alıp altına deviriyorum. He kızlar. Bak şöyle. Bahçeciler. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Gerçekten bahçe nasıl bellenir?
Çok kaldırıyorsun.
İyi işte.
Hı.
Ana şey çıktı. Güzel böcek.
Bırak bırak gösterme onu.
Azat'a göstereceğim.
O.
Azat.
Azat bak bak arkadaş Azat. Hoş gel güzel böcek.
İyi güzel böcek.
Gel gel. Marin kefa gibi çıktı. Bunun adı ne lan? Ee, kara böceke benziyor.
Bilmiyorum ki. Kapatıyorum.
Kara Fatma dur Azat bakacak. Çek onu sen Azat'a bak. Ama ölmüş mü? Aa bak yürüyor. Bak bak. Ay Azat'ı göster. <laughs> Ya arkadaş Azat.
Arkadaş dedi bebek var
He orada böcek ama adını bilmiyoruz.
Böcek.
O da kara, o da kahverengi böcek. Kara Fatma'ya da benziyor.
Böcek. Geldi geldi böcek.
Kahverengi böcek.
Geldi geldi böcek.
O korkunç böcek.
Yo çok tatlı Simiş, gel bak bir.
Duk taktı.
Simiş acayip korkuyor böceklerden.
Duk taktı.
Kızlar bunun adı ne? Yoksa bu zıplayan mı?
Ulan ne?
Ee, osurak böceği mi?
Yo fındıka benziyor.
Ee, o böcek nereden geldi?
Bu burada bu. Böcek burada.
Hey. Yazık şuraya koyalım da gitsin babiş.
Ay.
Babiş kürekle şu duvarın kenarına koy gitsin.
O niye öyle kocaman?
He?
O niye öyle kocaman?
E işte yazık böcek. Ha, babi onu evine gönderdi Azat.
Bakın bakayım.
Ha, orada evine gitti arkadaşlarının yanına. Neyse hadi bakalım bir. Bakın yine ne kadar çöp çıktı. <laughs> Daha da çıkar. Daha bir sürü de çıkar şu odunlarını hem yerleştirirsem. Daha bir sürü çöp de yine oradan da çıkar.
Anne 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 böcek.
Böcek evine gitti. Annesinin yanına gitti. Ya annesi yorma kendini lan, işe gideceksin lan.
Ne zaman işe gideceğim?
Ha?
Ne zaman işe gideceğim?
Yarın.
Yarın gececiyim.
E olsun sonuçta gideceksin aşkım.
Ay bak burada. Bak orada. Ay bak.
He.
Bak dedi gördüm.
Yine mi görmüş?
Ne?
Bunu gördüm böcek.
Hani nereye gitti?
Ay kokum.
Korkma korkma arkadaşa orada yazık.
Ah. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Yazık dönemiyor babiş. Babiş nasıl indirdin sen onu oraya? Ha. Aha gitti. Hadi git kurbanı git hadi. Çabuk git, bunlar yoksa seni ezecek. Çabuk git.
Ne yapıyorsun?
Bak bak kızlar böceke sor.
Nasıl geldin böcek?
Nasıl geldin diyor.
Bu ya dedin. Akadit.
Arkaya git diyor.
Dedi.
Böcek elini al.
Ee, elini almıyor. Sadece bakıyoruz değil mi Azat?
Bak kuş.
O evine gidiyor yazık.
Bak ay. Ay tika baktı. Ay kokum.
Abo!
Kopa.
Korkma.
Dok taktı.
Çok tatlı. Hem kendin diyorsun ki korkma diyorsun, korkma çok tatlı. Mimi gelsin ona da gösterelim. Mimi gelsin ona da böceği gösterelim.
Ya istersen belleyince biyomülle toplarsın bunları.
Anne. Wow, nasıl var nasıl?
Yok lan baksana öyle zor oluyor senin şu an yaptığın gibi.
Var nasıl beni?
Bence böyle mantıklı, sonra üstünden de.
Ya bir şey olmuyor ki zaten erir.
Aa ben biliyorum Can böyle yapıyorsun. Çözdüm. Belki de tımrıkla şöyle böyle ya, topluyorum.
Ya alırsan al işte, almazsan da o sana kal. Zaten şey ekmeyeceksin ya pancar sanki. Ne?
Yo yo alırız şu bugün tikenlileri, ne yapacağız?
Çekil. Yo bunlar bir şey yapmaz ki zaten.
Ha şunları mesela.
Bunlar aslında gübre olur bunlar.
Vallahi.
Şey oluyor. Hani biyomül oluyor.
He altında yere işte ters çevireceksin.
Böcek.
Neyse dursun biz hallederiz kadınlar onu.
Böcek.
Wow, nasıl güzel.
Wow, nasıl güzel.
Böcek.
Artık Azat iki saat ondan oyalanır.
Wow, nasıl güzel.
Biraz oradan.
Anne beni koru.
Ya.
Aslında tripodları takıp oraya indirecektim de bugün fırsat olmadı.
Abi, abi, abi böcek orada abi.
Bari azıcık sohbet edelim de
Evet.
Böcek orada böcek.
şu böceğe de belayla Azad'a <laughs> görsün.
Gördüm gördüm.
Gördüm, gördüm.
Daha hala böceğin başında. Ee, bu arada kızlar doktordan kağıt aldım. İşte o beklemenin sonucunda.
Abi böcek orada böcek.
Ee, aradım hastaneyi.
Böcek orada anne.
Ee, bir, bir tanesi beşinci ayın onunda randevumun biri.
Geç benim seninmiş.
<laughs> Azad'ın sesini hiç benim sesimi duymuyorlar.
Böcek tuttu.
Ne oldu?
Beni beni bak kız. Böcek tuttu.
Böcek yorulmuş orada.
Böcek evine gitti. Evine yazlık uykusu gelmiş, evine gitti.
Ne tuttu?
He, yazlık evine gitti.
Ya ne güzel böcek. Ne güzel böcek.
Nereden geldin böcek diyor.
Topraktan geldi.
Ee, öbür randevum da kızlar e, telefonu aradım. Diyorum ki akutum, acil lazım hastane dedim, belki hızlı alır.
Bakın geldi.
O da T sekizinci ayda simiş termini migren hastanesinde.
Geldi. Hı.
Oha.
İşte o zaman gideceğim, bakalım ne diyecek. E, kesinlikle iğneyi isteyeceğim.
Geldi.
Zaten dün doktora da dedim. O dedi ki e, migren için iğne varmış
Neyin nesi?
Anne.
ya.
Anne bu denizde buldum anne.
O da dedi işte oraya git sana verir. Bakalım yani. He kurbanım.
Denizde buldum.
He, buldun yine. Bu arada da hepinize çok çok teşekkür ediyorum.
Ne buldum?
O kadar güzel yorumlar alıyorum. O kadar güzel dileklerde bulunuyorsunuz. Allah razı olsun diyorum gerçekten. Zaten videolarımı izleyerek, like atarak, yorum yazarak çok büyük destekçi oluyorsunuz.
Anne.
Bunun için de bin defa sizden Allah razı olsun. Öyle işte yani. He, biz de biraz otururuz bahçede, yorulduk valla.
Ay.
Bir şey de yapmadım aslında, öyle ayakta dolandım. E, maksat buraya gelmekti bugün. <laughs> Bir bambusu yaptık. Şimdi bambus çok güzel oldu değil mi?
Ya güzel olmuş.
He. Ha içeride masamı da size, neyse yarın da size o Amazon'dan gelen masamı falan gösteririm. Hortumu neyim gördünüz de hortumu acayip sevdim.
Anne, anne, anne.
Valla bir hortuma bu kadar aşık olacağımı hiç düşünmemiştim.
Anne. Anne, yeme.
<laughs> Demiş ne oluyor biliyor musun hortum suyla?
Ne oluyor?
Anne, anne, bu yeme.
Videoya tam çekecektim, su doldu. Bir daha su doldurursam size göstereceğim. Böyle suyu dolduruyor ya, hortum böyle açılıyor, yılan gibi şöyle kıpırdanıyor.
Oha. <laughs>
Acayip tırstım. Sonra geri çeşmeyi kapatınca da aynı o şekilde büzülüp büzülüp geri küçülüyor. Yani çok ilginç bir hortum. Neyse hadi bakalım, evde görüşürüz artık kızlar.
Anne, anne, bu bebek yeme.
Hey kurbanım. Evine gitti. Azad'ın annesinin yanına gitti.
Bak burada, bak dili buldum.
Yeni mi yine mi buldun sen?
Dili buldum böcek.
Nerede ya, ben bilmiyorum.
Burada.
Ha, oradaymış böcek.
Burada böcek.
Neyse kızlar, ben bir bu Azad'ın böceğine bakayım bir neredeymiş.
Anne, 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 anne.
<laughs> Bu arada böceğin adını bilen de yazsın. Hey.
Bu, bu ne böcek?
Tamam şimdi. Ee, kızlar bir de bir şey söyleyeceğim ee, aklımdayken. Ee, sürekli bana e, hani ilaç isimleri gönderiyorsunuz, hap isimleri gönderiyorsunuz ve migrene çok çok iyi geldiğini söylüyorsunuz.
Bunları biliyorum. Ama benim sorunum ne biliyor musunuz? Maalesef ki maalesef ben öyle işte o ağrı kesicileri yutamıyorum. Bana alerji yapıyor. Benim ağrı kesicilere karşı alerjim var. Sadece Mexalen, Pargemet, bir de aspirin falan yutabiliyorum. Diğer ağrı kesicileri bilmiyorum. üç dört defa e, alerji oldum. Az daha ölüyordum. Zaten öbür vlogda da anlatmıştım ama başını herhalde iyi dinlemediğiniz için e, gene yorumlara yazmışsınız işte ilaç falan da işte olmuyor kızlar. İnsanların alerjisi olunca öyle cesaret edemiyorum o ilaçları içmeye. Çünkü bir daha doktor dedi olursa ölürsün dedi. Çünkü her gittiğimde e, iğne falan yapıyor ve çok riskli geçiyor. Ben çünkü bilmiyorum, hani denemek istiyordum sürekli başka ağrı kesicileri. Şu e, altı yedi senedir biliyorum ki kesin e, yabancı ağrı kesiciler bana alerji yapıyor ve ondan beri de hiç içmiyorum. Sadece Mexalen'le e, idare etmeye çalışıyorum ve o yüzden migrenim çok şiddetli oluyor ve geçmek bilmiyor. Ama alışıyorum artık. İşte o iğneyi deneyeceğim. İğne bana bir şey yapmaz çünkü haplar e, bilmiyorum nedenini. Doktor da çözemediği için bana göre tehlikeli. Şimdi iğne yapacağım ya, o iğneyi de ilk doktorun yanında yapacağım ki eğer herhangi bir alerji falan olursa hemen müdahale etsin diye. Çünkü o bana hemen şpritze veriyor, yani iğne yapıyor ve o e, alerjim geçiyor. Maalesef yani o yüzden e, canlarım benim, o yüzden o tabletleri falan alıp da içemiyorum. Buradan da söyleyeyim de yeniden e, onun için. Hadi bakalım o zaman bari bu videoyu direkt burada bitireyim Simiş.
Ya.
Video zaten o kadar uzamış ki yine. Ne yapayım, sizlere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Birbirinizin kalbini de kırmayın. Hey Azadım.
Yine başladı.
Böcek evine gitti. Hala böcek derdindeyiz, kaç saat oldu. Hadi bakalım, bay bay ediyoruz. Yarın görüşmek üzere. Wow, kızlar bakın şu an e,
Yaklaştırsana az daha. Telefon kamerayı yaklaştırabilirsin. Öyle değil şöyle.
yaklaştırdım güneşin batışı. Öyle yaptım işte, zoomladım bak. Bak ne kadar yaklaştırdım. Daha nasıl yaklaştırayım? Nasıl? Sana arabanın camı kirli. Güneşin batışını izletecektim size. Ana, çok güzel. Niye öyle kıpkırmızı güzel görünüyor ki o kadar? Vay, çok güzel. Sara yok mu kendine story çeksin? Sim sim şu bak nasıl güzel Simiş. Dur ben bir story'me çekeyim.
Burada nerede park var?
Şurada bak.